Müslüman olarak hakkı ve sabrı tavsiye edebiliyor muyum ya da o bana edebiliyor mu?
Sanki bunun için iyi temennide bulunmaya gerek yokmuş gibi düşünebiliyoruz birazcık.
Kardeşim yanlış yapıyorsun. <laughs> Var.
Cuma'da buluşalım. <laughs>
Kaybettiğim arkadaşlık. <laughs>
Çok değerli. Allah söylüyor zaten bunu. Bir şey olduysa bana haber ver işte. Benim için dua etmek istemiş ve yeterli bulmamış. Artık bu hangi seviyede? Normalde hakikaten tıp okuyan bir iki çok yakın arkadaşım.
Merhaba arkadaşlar, Bi'konuşsak 3. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Ayşe Betül ve Gülnihal'le arkadaşlık ilişkileri hakkında konuşacağız. Ortaokuldan beri çok yakından tanık olduğumuz bir ilişki biçimi ve aynı zamanda da çok yönlü ve içinde bir sürü çatışma barındırıyor. Bu yüzden üzerine konuşmanın keyifli olabileceğini düşündük. Kendi tecrübelerimizden bahsedeceğiz, belki birazcık kaotik anılar anlatacağız ve aslında herkesin farklı ilişki tercihi var. Bu ilişki tercihlerimizin nasıl olduğundan bahsedeceğiz birazcık. Bu şekilde bakalım.
Evet, çocukluktan beri içinde bulunduğumuz bir ilişki dedin. Gerçekten de öyle. Ben ilk arkadaşım olarak kardeşimi gösterebilirim. Yani aramızda 1,5 yaş var ve hayatım boyunca onunla birlikteydim. Her şeyimi paylaştım, tüm kötü anlarımı, iyi anlarımı birlikte yaşadım. Hani başka çocukluk arkadaşın var mı diye sorarsan hayır yok. Ama kardeşim ayrı bir yerde tamamen hepsinden.
Benim de kız kardeşim var. O yüzden aslında arkadaşlık ilişkisini ilk onunla tecrübe etmiş oluyorsun. Kuzenleriyle de tecrübe ediyor çoğu arkadaşım. Anlattıklarından mesela öyle hatırlıyorum. Ama benim kuzenlerim genel olarak bizim yaşadığımız yerden farklı bir yerde yaşıyordu. O yüzden çok fazla kardeşim dışında açıkçası öyle bir arkadaşlık tecrübem olmamıştı. Ve şimdi düşünüyorum, onunla ilişkim üzerinden tanımlıyorum diğer ilişkilerimi de aslında. Veyahut da benzer bir yerden kuruyorum gibi.
Benim kardeşim yok. Ben en küçük çocuğum ve işte ben evdeyken aslında benden büyükler hep ya okuldaydı ya evliydi. O yüzden görece yalnız bir çocukluk geçirdim. Okulla başladı benim sosyal hayatım. Yani hem ilkokuldan hem ortaokuldan hem liseden hem üniversiteden kuvvetli arkadaşlıklarımın olmasının sebebi ayrı ayrı kuvvetli arkadaşlıklarım varsa belki de sebebi budur bence.
Evet. Bir de üçüncü de bence yani benim bildiğim kadarıyla farklı ortamlara girmişiz. Yani ortaokulda farklı, lisede farklı. Hani hep aynı şehirdeydik bakın. Mesela ben şehir de değiştirdim. Oradan sürdürdüğüm arkadaşlıklarım vesaire de var ama o ilişki herkesle aslında farklı bir boyutta gerçekleşiyor ve bakıyorsun mesela çok uzun zaman geçmiş ama aynı tını hala devam ediyor. Yani hissedebiliyorsun bunu bence.
Ben de tam dün lise arkadaşlarımla buluştum. Yani bazılarını 2 yıldır görmemiştim. Ve tekrar yani buluştuğumuz anda sanki araya o 2 yıl hiç girmemiş gibi. Yani haklarında belki bilmediğim bir sürü olay olmuştur ama yani bunları bilmememe rağmen bir araya geldik ve 5-6 saat durmaksızın rastgele şeylerden, önemli şeylerden O kadar rahat bahsettik ki yani o samimiyeti kurmak ve bilmiyorum hani araya yıllar girse bile tekrar bir araya geldiğinde aynı samimiyeti sürdürebilmek çok önemli. Çok güzel.
Bir konfor alanı sunmuş oluyor aslında sana yani.
Evet, yani konfor alanı benim için çok önemli. Biliyorsunuz az çok. Beni tanıyanlar bilirler. Yani benim için arkadaşlık tanımı biraz daha yanında rahat olduğum, yani ekstra bir şey yapmama gerek olmayan insanlarla ve kendimi gerçekleştirmeme bu sebeple alan açan insanlarla. Yani işte yanında ne kadar fazla kafamızda parametreler düşünüyorsak, işte şunu da şöyle yapayım kırılmasın ya da şunu da şöyle yapayım yanlış anlamasın, şunu şöyle yapayım onun daha çok hoşuna gitsin diye düşüncelerin ne kadar az olduğu, ne kadar aslında filtresiz olduğumuz insanlar varsa o kadar çok kendimizi gerçekleştirmeye alan ve zaman açmış oluyoruz bence. Tabii bunun kötü yanları da vardır. Yani benle bence aynı düşünmüyorsunuzdur birebir. Ama goy goyu geçilir ya. İşte antik Yunan'da insanların refah seviyeleri o kadar yüksekti ki işte yani düşünmekleri gereken bir ekonomileri ya da işte sosyal hayatları çok zor değildi. O yüzden bir yandan yan gelip yatarak, üzüm yiyerek felsefe yapmaya hem vakitleri hem enerjileri vardı. Onun gibi yani ben seninle beraberken işte sen beni o kadar iyi anla ki ya da işte benden o kadar emin ol ki ben de senden aynı şekilde bir arkadaş olarak benim kendimi gerçekleştirmeme, işte üzerine bir şeyler koymama alanım olsun. Yani sen Afifeciğim sosyolog olarak daha iyi bilirsin Maslow'un piramidini. Yani ne kadar aslında o basic ihtiyaçlarımız oturmuş olduğunda üzerinde daha fazlasını koyma, daha fazlasını koyma ve potansiyelimizi keşfetme şansımız oluyor. Bence arkadaşlık biraz bu.
Evet.
Günümüzde özellikle çok fazla düşüncesi var. Olabildiğince farklı yerlerden arkadaş edinelim, farklı düşüncelerden insanlar olsun. İşte evet, bu zihin dünyamızı geliştiren bir şey. Ama bahsettiğim konfor alanını bence sağlamayan bir şey. Benim mesela konfor alanım son derece sınırlı bir arkadaş grubu içerisindedir. Ve o konfor alanında olduğumda dediğim gibi hani tetikte değilim, kendim olabiliyorum, daha rahatım. Fikirlerimi daha özgürce söyleyebiliyorum. Ve bu işte fikirlerimi özgürce söyleyebildiğim için aldığım geri dönüşlerle beni daha iyi bir noktaya taşıyor. Daha çok düşünmemi sağlıyor.
Aslında bu işte benim kendi teorimde, tırnak içinde, yormayan ilişki dediğim şey. Yani sadece birlikteyken değil, ayrıyken de yormayan. Yani işte ben sürekli senin ne yaptığını, nasıl ettiğini, bugününün nasıl geçtiğini kontrol etmek zorundaysam bu beni biraz yoruyor. Bu tabii insandan insana değişir ama işte zaten hayat çok zor değil mi? Zaten hepimiz çok meşgul değil miyiz? Yani bir şey olduysa bana haber ver işte. Yani benim için, benim mentalitem bu ama Afife bana bilmiyorum katılır mı?
Ya sen çok yakın arkadaş tercih eden bir insan değilsin. Ben de öyleyim aslında ama bence hepimiz artık daha böyle birey olduğumuzu hissettikçe, işte üniversite hayatına geçtikten sonra bence bu birazcık daha oluyor. İlişkilerimiz üzerine çok daha fazla düşünüyoruz. Mesela ben sosyoloji okuduğum için birazcık daha fazla düşünüyorum doğal olarak. Ve Bence yakın ilişkilerimiz gerçekten hem gündelik hayatımızı şekillendirirken hem belki bir akademik faaliyet veyahut da bir iş hayatında aksiyonlarımızı ilerletirken çok çok önemli. Çünkü akşam işte diyelim ki aile evimize dönüyoruz. Sosyal hayatımızı arkadaşlarımızla sürdürüyoruz vesaire. Ve bu insanlarla ilişkilerimizin bizim ihtiyaçlarımızın üzerinden şekillenmesi bence burada çok önemli ve bence Gülnihal'in dediği şey yani o kadar önemli ki yani yakın bir konfor alanı var ve orada kendim gibi hissediyorum. İşte Ayşe Betül mesela benim çok yakın arkadaşım ve onun yanında kendim gibi hissediyorum. Ve Ayşe Betül'ün de kendi gibi hissettiğinde onun da mutlu olduğunu hissediyorum ve anlıyorum aslında. Yani hani birbirimizin ihtiyaçlarını farkında olmak bence çok önemli. Aynı zamanda da o ihtiyaçlara saygı duymak ve onun üzerinden şekillenen bir ilişki. Bir de hep şunu mesela hissediyorum gündelik hayatımda. Diyelim ki belki bir sınav dönemi geçirmişim veyahut işte iş hayatım böyle çok problemli olmuş o hafta ama hafta sonu arkadaşlarımla bir plan yapıyorum. Eve döndüğümde o kadar motive olmuş ve işte belki hani normalde işten dönüp direkt eve gelseydim yatacaktım, hiçbir şey yapmayacaktım, film falan izleyecektim ama gerçekten kendimi motive olmuş hissediyorum. O motive olmuş olmayı arkadaşlarım üzerinden çok hissediyorum ben kendi hayatımda. Mesela ertesi gün sınavım var. Sınavıma çok da çalışmamışım ama arkadaşımın da işte bir sıkıntısı var biliyorum yani ve benimle onu paylaşmak istiyor, sohbet etmek istiyor. Hani kesinlikle arkadaşımın yanına giderim ve onunla o sıkıntısını paylaşırım. Belki sınava hani 1-2 saat daha az çalışırım. Biliyorum
Efe'cim biraz bunu bahane olarak kullanıyor musun gibi geldi bana ama.
ama yani bu benim içimi çok çok rahatlatıyor biliyorum. Çünkü öbür türlü hani o belki sınavdan evet düşük bir puan alıyorum ama veyahut da işte ne bileyim belki başka bir yapmam gereken şey yapmıyorum. Annemden azar işitiyorum mesela bu yüzden ama içim çok rahat ve o iç rahatlığı benim diğer günlerimi, haftalarımı hatta belki etkiliyor.
Ya bu yormayan ilişki mevzunda yani açıkçası ben de size katılıyorum ama şu da bir gerçek ki yani insanların istekleri ve ihtiyaçları bir arkadaştan farklı. Hani ihtiyaçlardan bahsettik, birbirini anlamaktan bahsettik. Yani senin ihtiyacın belki biraz rahat bırakılmak ama bazılarınınki tamamen bir arada olmak. Yani her şeyini paylaşmak. Ve bu yüzden kaybettiğim arkadaşlıklarım oldu. <laughs> Çünkü ben de bunu çok karşılayabilen bir insan değilim. Hani biri bana bu şekilde yaklaştığında bu tarz ihtiyaçları karşılayabilecek bir insan değilim. Ama buna ihtiyacı olan ve bunu başka insanlarda bulabilen insanlar da var.
Bu bence çok doğal bir ihtiyaç bu arada. Gerçekten biz belki öyle değilsek bile. Yani bir kişi olsun ve onunla her şeyimi paylaşayım, diğerleriyle de filtreli paylaşayım. Ama işte bence bu noktada Afife'nin de dediği kendini gerçekleştirme. Yani sen kendin olarak tek başına da kendin olamıyorsan, benimle birlikte tamamlanıyorsan o zaman ikimiz bir oluyoruz. Yani ikimiz bir kendimiz.
Sağlıklı bir biçim olmuyor.
Bilmiyorum ne kadar sağlıklı.
Tamamlamak değil ki. Mesela biz şöyleyiz. Her hayatımızın farklı bölümlerini büyük ihtimalle hepimiz farklı kişilere anlatıyoruzdur. Yani aslında hayatındaki her şeyi birilerine anlatıyorsun ama aynı kişiye değil. Onlar bir kişiyi seçiyorlar.
Ve her şeyi ona anlatıyorum.
Aslında şey yani pragmatik <laughs> bir noktada.
<laughs>
Ama zaten arkadaşlık bence pragmatik bir ilişki. Yani bak ben diyorum ki mesela arkadaşıma geçirdiğim vakitten keyif alıyorum ve benim geri kalan hayatımı etkiliyor. Gayet pragmatik. Ya bunu o niyetle yaparak seninle buluşmuyorum. Mesela bugün Ayşe'yle buluşayım ve hani aynen <laughs> ve enerji toplayayım, yarın şu işlerimi hallederim.
Enerji topluyor.
Böyle demiyorum belki ama ya böyle oluyor. Ya bence ailemizle kurduğumuz ilişki bile bir pragmatik yani belli bir noktaya kadar.
Ve tüm arkadaşlıklarla da farklı pragmatizmler güdüyoruz bence. İşte yani bir grup vardır, o grupla çok eğleniyorsundur ve o seni aşırı, aşırı besliyordur. Seni çok eğlendiriyordur, seni mutlu ediyordur, modunu yükseltiyordur. Bir grup vardır, sürekli geziyorsundur, seyahat ediyorsundur. Bir grup vardır, hepsini yapıyorsundur. Bazısıyla sadece entelektüel sohbet yapıyorsundur. Bence bu entelektüel sohbet ve belki hepsini yaptığın arkadaşların farklı da bir yeri var. Çünkü işte potansiyelimiz dedik. Potansiyelimizi gerçekleştirmek aslında sadece beni motive et, bana gaz ver, bana yapabilirsin de sırtımı sıvazla değil de. Yani işte ben mesela akademisyen olmak istiyorum ama neyin akademisyen olacağımı bilmiyorum. Kafamda şu da var, yarın bir gün kalkıyorum, şu fikirle uyanıyorum. Size geliyorum. Konuştukça bir şeyler oturuyor ya da siliniyor, iptal oluyor. Yani bence bu ufuk açma olayı çok önemli.
Bence bu konuda farkındalığın artması insanın önemli. Çünkü farkındalığın artınca o ilişkiye bir kıymet vermiş oluyorsun. Hani böyle şeydir ya, uzağa gidersin, işte gurbete gidersin, ailenin kıymetini anlarsın. Online dönemde mesela bence biraz arkadaşın kıymetini anlamış olduk.
Bu uzak ilişki ve yani farklı yerlerden bir sürü arkadaş biriktirme, koleksiyon yapma olayı bence yine pragmatizme bağlanıyor ama çok tatlı bir pragmatizm diye düşünüyorum. Yani işte mesela dün dişim ağrıdı ve düşündüm, hiç diş hekimliği okuyan yakın arkadaşım yok. Yani normalde hakikaten tıp okuyan bir iki çok yakın arkadaşım var. Böyle bir yerime bir şey olduğunda onlara soruyorum. Hakikaten soruyorum. Ve diyorum ki ne güzel ya, yakınımda doktor var. Ya da işte kimisi mesela yönetmenlik yapan arkadaşıma gidiyorum, soruyorum ya şunu nasıl yapalım? Ya da farklı. Yani bunlar bence çok kıymetli koleksiyonlar diye düşünüyorum yani.
Uzak ilişki mevzuna çok geçmeden bir şey yapacaktım. Gerçekten arkadaşlığın kıymetini anlıyorsun. Bir de şu var. Mesela ben çok uzak ilişki sürdürebilen bir insan değilim normalde. Yani çok böyle nasıl diyeyim, böyle küçük konuşmalar yapan, hani böyle hal hatır soran şey yapan belki bir insan değilim. Bu kötü bir özelliğim. Ama bu pandemi döneminde bunun ne kadar zor ve tehlikeli bir şey olduğunu da anlamış bulundum. Çünkü o kadar fazla insanla uzaklaştım ki. Dediğin gibi işte çok farklı yerlerden böyle insanları topluyorsun, böyle koleksiyonlar yapıyorsun. Hepsiyle işte iyisin. Ama bunlar orada bulunduğun sürece.
geçerli oluyor. Ama mesela bir pandemi dönemi giriyor, bir uzak ilişkiye devam etmen gerekiyor ya da o kişi bir başka şehre taşınıyor ve artık görüşemiyor oluyorsunuz. İşte o zaman ortak noktalar kalmadığında bu ilişki hani sürdürülecek mi, sürdürülmeyecek mi? Orada devreye çaba giriyor ve bu çabayı iki tarafın da sürdürmesi gerekiyor. İşte bunu ne kadar yapabiliyoruz, ne kadar yapmalıyız işte bu yoğun programımızda bilmiyorum ama ben gerçekten yapabilen insanlara imreniyorum.
Yine bence biricik bir tecrübe. Yani bu da başka bir arkadaşlık formu. Mesela bizim ikimizin ilişkisini düşün. Yani lisedeyken tanıştık Gülnihal'le. Böyle okul dışında gittiğimiz bir kursta tanışmıştık. Haftada bir gün görüşüyorduk. Böyle ve daha çok genelde dersler o yönde olduğu için entelektüel sohbetler yapıyorduk. Sonra o düzenli olarak 1-2 yıl görüştük. Sonra mesela çok fazla görüşmedik ama işte ben seni 1-2 ay önce aradım. Dedim ki bak Gülnihal böyle böyle güzel bir iş var. Yani ve birlikte şu anda buradayız. Yani aslında işte bir kurala tabi olmadığı ilişkinin, yani insan ilişkilerinin genel olarak hiçbir kurala tabi olmadığı bence çok açıkça gösteriyor. Ama mesela senin yerinde olan başka biri belki hani böyle bu tarz bir ilişkiyi tercih etmeyen biri de derdi ki işte Afife sen beni yıllardır aramadın sormadın. <laughs> Şimdi gel birlikte iş yapalım diyorsun diyebilir yani. Hani.
Evet, aslında bu tarz projeler hep böyle konuşmalardan, küçük kahve molalarından çıkmıyor mu? Yani işte bitanıdık da yine birkaç arkadaşın bazı istişareleri sonucu işte ne yapsak diye sohbet etmeleri sonucu çıkan güzel bir proje ve şu an nerede ve inşallah ileride nerede olacak kim bilir. Yani çoğu gönüllü ya da profesyonel girişim aslında böyle yerlerden çıkıyor.
İş hayatında şöyle bir temayül görüyorum. Mesela kurumsal hayatta bir network baskısı var. Özellikle kurumsal hayata girecek insanlar işte üniversite hayatından itibaren birileriyle tanışın, network edinin, işte onlar ileride işinize yarayacak gibi bir baskı var. Bir de şunu mesela gözlemliyorum. Artık iş hayatında daha rahat ortamlar oluşturulmaya çalışıyor. İnsanlar rahat etsinler. İşte hatta belki pandemiden sonra şu da konuşulmaya başladı. Haftada bir iki gün home office olsun. İnsanlar işte evde belki enerji depolasın veyahut da işte başka işte de vakit ayırabilirsin. Yani demek ki o hafif içinde samimiyet barındıran ilişki üretkenliği artıyor. Bu konuda herkes okey. Yani hani belki de en profesyonel, en katı ve gerçekten hani nasıl diyeyim kapitalizmin işlediği yerde bile bu göz önünde bulundurulmaya başladığına göre bu ilişki çok değerli ve biz gerçekten etkiliyor. Bu konuda okeyiz. Ama bu ilişkinin türü nasıl olacak? Yani mesela dedim ki network vurgusunda bulunurken şirketler o ilişki biçimine dair bir nitelendirme yapmıyor. Ama bizim bir Müslüman olarak bu ilişki türüne dair her konuda olduğu gibi bu konuda bazı kriterlerimiz hani belki çok doğalında gelişiyor.
Sınırlarımız.
Aynen sınırlarımız var. Hani çok doğalında gelişmesine rağmen sonuçta bu insan şöyle böyle onunla ilişki kurayım diye bir planlama yapmıyoruz.
Ama süreç içerisinde karar veriyoruz. Hani uzun süreli bir ilişki olacak mı, olmayacak mı? Yani bu kriterler üzerine neyin olup olmaması gerektiğine dair belki çok kesin sınırlar çizemeyiz ama neler tercih ettiğimizi bence belki konuşabiliriz.
Dediğin o işte network için o samimiyetler falan, o karşılaşmanın amacı var. Yani o bizim az önce bahsettiğimiz arkadaşlık pragmatizminden farklı bir pragmatizm. Ama biz arkadaşlıkla ne gidiyoruz? Dediğin gibi her yerde olduğu gibi bir Müslüman olarak hakkı ve sabrı tavsiye edebiliyor muyum ya da o bana edebiliyor mu? Ama bu şey gibi değil ya, işte kardeşim yanlış yapıyorsun. <laughs> Kardeşim ya mümin kardeşim biraz daha mı şöyle yapsan falan. Hani bu üslup da vardır, işliyordur bazen.
Cuma'da buluşalım.
<laughs> Cuma'da buluşalım yani. <laughs> Yarın zikir var. Yani ama çoğu zaman doğal organik ilişkiler böyle yürümüyor. Ya da bu hakkı ve sabrı tavsiye etme olmazsa olmaz ama ne şekilde olmalı, neresinde olmalı bu arkadaşlığın? Belki onu biraz konuşabiliriz. Bu organik bir arkadaşlık da bu bence bu tavsiye de organik olmalı. Yani işte temsiliyetle tebliğ dediğimiz şey, yani tesettür videosunda da bunu konuştuk. Bu bence. Yani ben seninle birlikteyken ne kadar iyi bir Müslüman temsiliysem sen o kadar alıyorsun benden ya da ben senden aynı şekilde. Yoksa işte en yakın arkadaşın sana gelip ya şunu şöyle yapıyorsun çok yanlış dediğinde o insanı itiyor bence. Ama bir yandan artık bazı ilişkiler, yani bu başımdan geçti bir iki kere. Yani bazı ilişkilerde artık sen hakkı ve sabrı tavsiye etmek için kendinden o tavsiye potansiyelini düşürmeye başladığını fark ettiğinde, yani tamam ben bu ilişkiyi sürdürüyorum çünkü bu insanın bana ihtiyacı var ve etrafında belki benden başka kimse yoktur bu tavsiyeyi yapacak, bu tebliği yapacak. O yüzden biraz daha sabredeyim, biraz daha sabredeyim, bu sefer de alttan alayım, bu sefer de görmezden geleyim diye diye en son bir bakıyorsun sen kendinden yiyorsun ve belki başka insanlara yaptığın tavsiye bir sonuca ulaşabilecekken orada harcadığın enerjiyle bu potansiyeli de düşürüyorsun. Ve belki arkadaşlığa bakışını bile değiştirerek seni düşürüyor, senin modunu düşürüyor.
Aslında gerçekten hani tüm atasözlerimiz, deyimlerimiz, değişik yazarlar falan herkes bize der ki arkadaşlarınızı iyi seçin. Çünkü yani çevrenizdeki insanların aynası olmaya başlıyorsunuz. Birlikte kimlerle vakit geçiriyorsanız daha çok onlara benzemeye başlıyorsunuz. O yüzden çevremizi ne kadar bize bir şeyler katabilecek ya da kendileri gibi olmak istediğimiz insanlarla doldurursak aslında o kadar güzelleşiyoruz. Yani senin bahsettiğin de bence biraz buraya giriyor. Hani öyle insanlarla bir arada olmalıyız ki biz de daha iyi Müslüman olalım, daha iyi bir insan olalım.
Evet. İşte bazen diyorsun ki ya tamam benim aynamda çok küçük güzellikten belki bir tık daha uzak bir yansıma olsa olur. Burada kendinden bir şeyler feda ediyorsun, feragat ediyorsun ama karşıdaki aynada bir tezahür göremediğinde bence orada sorun başlıyor.
Hemen bitirmeden önce aklıma şu geldi. Lisenin başlarındayım böyle. Kitap tahlili yaptığımız bir ders grubunda bir abla şeyden bahsetmişti. Derse şöyle girmişti işte kızlar bu zamanlarda dua etmek çok önemli. Ben işte şu anda bakıyorum geçmişe. Keşke daha çok dua etseydim sizin yaşlarınızdayken demişti. İşte ettiği dualardan biri de şuymuş. Allah'ım beni hep iyilerle karşılaştıran. Çok basic bir dua gibi. Hani aslında çok da bir anlamı yokmuş gibi. Ve işte onun hakkında bize bazı öğütlerde bulunmuştu. Ben o günden itibaren zaten benim böyle fix dualarım vardır. Hani başlarım ve hatta o dua kabul olsa bile o kadar alışmış ki dilim o duayı etmeye, hala etmeye devam ederim. Ben o günden itibaren o duayı hep ettim ve mesela düşünüyorum. Lise döneminde çok iyi arkadaşlıklarım oldu. Elhamdülillah üniversite döneminde, yani üniversiteye bir tık kaygılı gittim. Yine hani güveniyorum kendime. Hani bir tık böyle sosyal hayatta başarılıyım ama yine de böyle kaygılarım vardı. Elhamdülillah çok iyi insanlarla karşılaştım. İş hayatında ya tabii ki çok fazla kötü tecrübelerim de oldu. Ama mesela bir arkadaşımdan kötü bir tecrübe dinliyorum ya diyorum ki bir insan nasıl böyle bir şey yapabilir yani? Hani anlamıyorum ve bakıyorum kendi hayatıma. Benim hayatımda gerçekten öyle bir insan hiç yok. Hani elhamdülillah diyorum. Allah beni hiç öyle biriyle karşılaştırmamış. Yani hep bu duayı etmek, bu duayı ummak. Çünkü hayatımızın çok içinde olan bir şey olduğu için sanki bunun için iyi temennide bulunmaya gerek yokmuş gibi düşünebiliyoruz birazcık. Ve arkadaş duası çok önemli aslında. Hani belki onu da hep hissediyoruzdur yani, görüyoruzdur.
Zaten yani müminin mümin kardeşine ettiği duanın kıymeti aşikar. Yani benim kendim için dilediğim şeyi sen benim için dilediğinde daha garanti. O yüzden bu triki bayağı kullanıyoruz yani. Ben işte kritik bir sınava gireceksen, mülakata gireceksen bir durum varsa hemen birkaç grup var. Kızlar dua edin. Özellikle dua edin benim için. Yani bu işe işte mesela bir gün bana bir çok yakın bir arkadaşım şöyle bir mesaj attı. Sana dua ediyordum ama yeterince malzemem yoktu, içime sinmedi. Bana birkaç point ver. Spesifik olarak bana birkaç point ver, şunları şunları söyleyeyim senin için. Hani nedir istediğin falan diye. Yani bunu düşünmüş, benim için dua etmek istemiş ve yeterli bulmamış. Daha fazla etmek istiyorum, ne edeyim söyle bana diyor. Yani artık bu hangi seviye bilmiyorum. Yani hakikaten o dua, senin için ettiğim dua çok değerli. Allah söylüyor zaten bunu.
Aynen öyle. Ya ve bir de gerçekten anladık yani arkadaşlar. Bakın burada yarım saattir konuşuyoruz. Umarım herkes hemfikirdir. Çok önemli. <laughs> Bu ilişki biçimi çok önemli. Ya Peygamber Efendimiz'in hayatını düşünelim. Yani siyer anlatısını düşünelim. Yani çocukluktan beri dinlediğimiz hikayeler. Sahabelerden bahsediyor yani aslında hani. Direkt Kur'an, sünnet, hani Peygamber Efendimiz ve sahabeler yani ve İslami ilimlerin aktarımı açısından da, sosyal hayatına aktarımı açısından da, yani mescidi de onunla kuruyor, alışverişi de onun üzerinden anlatıyor. İşte mesela çok yakın arkadaşlar var. Peygamberin arkadaşları diye bir kavram var işte. Cennetle müjdelenenler diye bir şey var. Yani gerçekten bu olay hani Dindeki bu karşılığını bilmek de bence çok iyi. Mesela bir tane abim şöyle bir şey demişti. Yani hepimizde olduğu gibi onda şöyle bir tezahürü oluyormuş. Yani diyor ki dine dair bazen çok fazla şüphe oluyor aklımda. İşte ne bileyim Allah inancıyla alakalı olabilir, ibadetlerle alakalı olabilir. Ama sonra dönüp peygamberin hayatına bakıyorum. Peygamberin hayatı zaten çok güzel bir örneklik. Onun dışında bir sosyal hayatı var ve o sosyal hayat üzerinden bir anlatı var dinde, arkadaşları var. Ve gerçekten hani çok canlı bir din ve o ilişkiler çok önemli. İlişkiler üzerinden anlatılan çok fazla şey var. Ve o zaman okey oluyorum. Evet yani benim inandığım din bu ve hani aklımdaki şüpheler gidiyor.
Evet, yani işte sahabi konsepti bizde çok önemli. Ama baktığın zaman vahiy ile müjdelenmiş değiller. Cennette müjdelenmiş olanları var ama cennette müjdelenmeyenler bile çok önemli yer tutuyorlar. Yani bizde diğer dinlerde olduğu gibi aziz kavramı yok. Öyle bir hiyerarşi yok ama bu insanları bu noktaya taşıyan şey bu arkadaşlık. Yani işte bazı camilerde hatta dört halifenin de yanında sahabelerin de isimleri yazılıdır. Niye onları hatırlıyoruz? Yani bu ilişkinin bu kadar dinde bu kadar önemli birinin yeri olması bana çok çarpıcı geliyor.
Ve şu açıdan bakınca da öyle arkadaşlarmış ki, öyle bir çevreymiş ki Peygamberimiz diyor ki hangisini takip ederseniz edin doğruyu bulursunuz, yani doğru yolu bulursunuz. Yani hani çevremizde böyle insanları tutmak, böyle insanları biriktirmek ve böyle arkadaşlıklar kurmak önemli olan.
İnşallah diyoruz. Duayla kapatıyoruz.
Ve sizlere çok teşekkür ediyoruz. Yani sonuçta siz de eşlik etmiş oldunuz bizim videomuza. Yorumlarınızı bekliyoruz. Herhangi bir konu isteğiniz varsa konuşmamız için onları da iletebilirsiniz. Görüşmek üzere bir sonraki bölümde.